Ekrem İmamoğlu için Cumhurbaşkanlığı adaylığı mümkün hale gelmişti. Fakat bu süreçte ilginç detaylar vardı. En başta parti içerisinde Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını onaylamayan bir kesim vardı ve bunların karşısında ise Kemal Kılıçdaroğlu geliyordu. 19 Temmuz 2023'te YouTube'da "İşte 100 yılın ihaneti, Kılıçdaroğlu'na tarihi ihanet" başlığıyla bir video sızdırılmıştı. Video Ekrem İmamoğlu tarafından yönetilen ve Özgür Özel gibi önde gelen bazı CHP yetkililerinin de katıldığı bir Zoom konferansının 14 dakikalık bir bölümünden oluşuyordu. Toplantı dönemin CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun bilgisi dışında gerçekleştirilmiş ve parti içerisindeki bazı gruplarda tepkiye yol açmıştı. CHP içerisindeki ayrışmanın net bir şekilde ortaya çıktığı önemli bir andı. Yaklaşık 4 ay sonra 4-5 Kasım tarihlerinde gerçekleştirilen şaibeli 38. Cumhuriyet Halk Partisi Olağan Kurultayı'nın ilk turunda Özgür Özel önce az bir farkla, ardından da ikinci turda ezici bir farkla zafer kazanmış ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun koltuğunu devralmıştı. Böylece İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını istemeyen önemli bir figür parti dışında kalmıştı. Daha sonrasında para karşılığı oy kullandırıldığı iddia edilen kurultay için açılan soruşturmada bazı delegeler Özgür Özel'e oy verilmesi için kimilerine 500, kimilerine 600 bin TL teklif edildiğini söyleyecekti. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı için partide köklü değişiklikler gerçekleştiriliyordu. Peki ama iddialar doğruysa bu değirmenin suyu nereden geliyordu?